Günaydın. Saat 8:20. Şimdi evden çıktım. Ofise gidiyorum. Bugün vlog çekmeye çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Biraz kendime gelmeye çalışacağım. O kadar soğuk ki sesime eksi bir gözüküyor. Akşam burnumu deldireceğim. Ay böyle konuşmak da ne tuhafmış. Umarım yakışır, solumu deldirmek istiyorum. Sonra kızlarla oturacağız. Böyle heyecanlı bir gün. Arkadaşlarımdan biri de dövme yaptıracak. Bakalım ki de nasıl olacak. Ofise geldim, kahvaltı yaptım. Biraz böyle yüzüme gözüme bir şeyler süreceğim. Yani her yerim şiş. Ay, o kadar uykum var ki, o kadar uyumak istiyorum ki. Sonra da bir kahve yapayım kendime. Biraz ayılalım. <laughs> Ne kadar çekebilirim emin değilim ama şu tinti süreceğim şimdi. Biraz otursun dudağıma diye. Sonra çıkarken bunu ofisten tekrar yenilerim. Ben şimdi maskara süreceğim. Biraz çil yaparım, allık sürerim. Yeterli. Ondan sonra gözümün altına böyle kahverengi far geçip böyle biraz eyelinerımsı bir şey yapacağım. Ama şu an uğraşmaya gerek yok yani. Zaten şu an maskaramı süreyim. Belki çilimi bile yapmam yani. Bir allık yeterli. Bakalım. Kombinimi göstermediğimi fark ettim. Yine gösteremem ki. Açıya bakar mısınız ama? Makyajım da böyle oldu. Biraz yoğun işler. Orada çok çekemiyorum ofisteyken. 2 dakika ara verdim. O sırada çekeyim dedim. Bugün hava çok soğuk gerçekten. Ofiste bile üşüyorum yani. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Bu arada şöyle bir şey yaptım. Şunlar aslında tozluk. Ama ben bunları böyle çorap gibi çıkarttım ve inanılmaz hoşuma gitti yani. Şöyle duruyor. Bayağı sevdim. Bakın kim var yanımda.
Ben geldim. <laughs> Senede bir kere buluşabiliyorum. <laughs>
Gerçekten ve dünyanın en soğuk gününü seçtik buluşmak için.
Evet, gerçekten bugün gerçekten çok soğuktu ve ben aşırı kalın giyindim ama hiç <laughs> Bak, beni gören arkadaşlarım şey diyor, kardan adam gibi giyindim.
Sen <laughs> o sırada benim kombin.
<laughs> Yani komple doluyorum çünkü.
Doğru bu arada. Şimdi dövmeciye geçeceğiz. Biraz mağaza baktık. Ay çok güzel, çok güzel dönüyorum şu an konuşurken.
Olsun.
<laughs> Yeter.
Konuştukça konuştukça.
Buradan Kandıra'ya kadar gittim. Geze geze herkes dedi
Demek için çok heyecanlıyım.
Motorunda uzun yolu uygun ama bir tanesinin torku düşük.
Nerede yiyelim? Hiç önemli değil, acelesi yok. Ben onu unutmuştum.
Hakkım var. Ben de telefonun üstüne oturdum.
Evet, size spoiler veriyorum. Suyun yeni videosu.
Edit yapıyorum.
Burada edit yapıyor.
Biz 7/24 çalışıyoruz.
Önden izliyoruz, evet.
Emektar olmak.
İki tane şart verdim. Önde ve arkada. Sen hangisini dilersen. Bak bakalım.
Şeyi soracağım size. Ben şey görüntüsünü dışarıda dursun istemiyorum. Tam otursun istiyorum burnuma.
Bak, sadece şöyle bir şey var. Bir tık gözükebilir. Çünkü onun burnu etli bir tık daha.
Hı hı.
Evet.
Şimdi seninkisi daha ince. Bu belki gösterebilir ama sıfır ve ince halka takılacağı için bunu almayabiliriz.
Hı hı. Sanki arkadaki daha iyi değil mi?
Arkadaki dediğin yani kanka.
Aynen. Sizce?
Bence arkadaki.
Evet, arkadaki.
Arkadaki yani bu tabii yanağıma doğru olan.
Sadece öndeki güzel.
Ben hep yanlış seçeneği işaretliyorum.
Hı hı. Ama çok önde.
Tek burnunu daha uzun gösterecek bir hissi veriyor.
Evet, yok.
Gel.
İki kere yaptırdım, öyle bir şey yapamayız.
Bak şunu da güzel.
Bu kadar.
Çekemedim kanka, özür dilerim. Yetişemedim anne. Dur kanka, dur şunu aldım.
Tepemesine.
Kanka çok acıyor. Böyle bile çok güzel gözüküyorsun kanka. <laughs> Motivasyon.
Ay gözümle görüyorum şu an piercingi.
Tövbe tövbe.
Oo, çok güzel oldu aşkım.
Dur. Su bize yaptığı takı alışverişini gösterecek şimdi.
Bunlar evet, uzak ışıklar ama reklam değil.
Uzak ışıklara.
Hashtag reklam yok. <laughs> Evet. Şimdi <laughs> nasıl dolandım, nasıl battım. Bu yüzüğü aldım. Çünkü payetli siyah bir elbise giyeceğim ve yakışacağını düşündüm.
Evet, buyurun.
Bu bileklik.
Bu çok güzelmiş bu arada.
Bu bileklik.
Wow.
Bu kelepçe.
Şimdi hepsi çok güzel gözüküyor.
Bu kanka gerçekten güzel tercihler yaptığımı düşünüyorum ben de. Bu kelepçe.
Bu bayağı iyiymiş. Onu denemek istiyorum video bitince.
Bu bileklik ve bu kelepçe. Kombinasyonlar, bir de bu küpeyi aldım. Benim normalde alerjim var ama işte birkaç saatliğine dayanırım diye düşünüyorum.
Aa, küpe de iyiymiş.
Olay.
Evet, denemeleri gösteriyoruz.
Ben bununla bunu buraya ne takacaktım başka?
Eve geldim ve size biraz durum güncellemesi yapmak istiyorum. Şu anda bu şekilde gözüküyor. Biz en küçük halkayı taktık. Çünkü ince olmasını istedim ama bu 40 gün sonra değişecekmiş. Yani geçici bir şey. Ama ben bunu da sevdim yani ve bilmiyorum, garipsemedim hiç. Acıdı mı? Kesinlikle acıdı. Bunun için ayrı bir video çekmek istiyorum. Biraz yaptırmanın üstünden zaman geçsin. Bakalım gün gün ne olacak? Nasıl geçecek? Bu şekilde çekmek istiyorum. Onu zaten paylaşmış olurum. Buraya kadar izlediyseniz <laughs> teşekkür ederim. Pek oldu mu bilmiyorum. Emin değilim. Umarım olmuştur. Öyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs>